Aşağıdaki düzenekte birden ona kadar numaralandırılmış özdeş cam fanuslara içlerindeki topun yukarı doğru taşınmasını sağlayan birer mekanizma yerleştirilmiştir. Evet, A, B, C tuşlarına basıldığında hangi cam fanuslardaki mekanizmaların çalıştığı ve topların kaç birim yukarı taşındığı ile ilgili bilgiler verilmiştir. Tüm cam fanuslardaki toplar en alt seviyelerdeyken A tuşuna basılıyor. Çalışan mekanizmalar hareketlerini tamamladıktan sonra B tuşuna ve yine çalışan mekanizmalar hareketlerini tamamladıktan sonra C tuşuna basılıyor. Buna göre son durumda hangi cam fanusta top en yüksekte olur? Numarası asal sayı olan camlardaki toplar bir birim yukarı taşınıyor A tuşuna basılırsa. Evet, iki asal sayıdır. Asal sayıdır. Bir birim yukarı. üç asal sayıdır. Bir birim yukarı. beş asal sayıdır. Bir birim yukarı. yedi asal sayıdır. Bir birim yukarı. Evet, A'yı çalıştık. B. Numarası üçün katı olan cam fanuslardaki toplar iki birim yukarı. üçün katı olanlar iki birim yukarı. E, üç, üçün katıdır. Evet, iki birim yukarı. üç, altı, üçün katıdır. iki birim yukarı. dokuz, üçün katıdır. iki birim yukarı. üç, altı ve dokuz, üçün katıdır. Numarası otuzun çarpanı. otuzun çarpanları. bir, otuz, iki, on beş, üç, on, beş, altı. Bakın bir, iki, üç, beş, altı, on. Bunlar otuzun çarpanları. O halde bunlar da topları üç birim yukarı taşır. bir numara üç birim yukarı taşıdı. iki numara üç birim yukarı taşıdı. üç numara üç birim yukarı taşıdı. beş numara üç birim yukarı taşıdı. altı numara üç birim yukarı taşıdı. on numara üç birim yukarı taşıdı. Evet, bunları topladığımız zaman görüldüğü gibi üç, iki daha, beş, bir daha e, üçüncü fanustaki top altı birim yukarı çıkar. En yükseğe o ulaşır. Doğru cevap B'dir.